Fincanı net gördüm, sana temiz ve direkt bir yorum yapıyorum. Fincanda 3 güçlü enerji var. Birinci üst kısımda dik dik uzayan izler. Bu çizgiler üst üste gelen sorumluluklar, özellikle ben tek başıma taşıyorum dediğin yükler. Bir süredir içinden sıkıntı basmış ama bunların çözümü de yakın. Çünkü çizgiler yukarı doğru açılmış, bu ferahlık kapısı demek. İkinci sağ taraftaki kalın tortu. Bu büyük tortu genelde bir para meselesi veya aile içinden gelen bir konuyu gösterir. Sıkıntının kaynağı belli ama yükün hafiflemesi var. Özellikle 2 ila 3 hafta içinde bir rahatlama görünmüş. Üçüncü en dipteki parlak çamur. Bu çok iyi işaret. İçinde kalmış bir dilek var ve gerçekleşme enerjisine girmiş. Yani keşke şu da olsa dediğin ne varsa onun bir hareketlenmesi başlıyor. Genel enerji. Biraz yorulmuşsun ama fincan toparlanma veriyor. İçinde tuttuğun bir kırgınlık var ama bu kırgınlık sana güç olarak geri dönüyor. Evin içiyle ilgili bir konu düzelme sürecine girmiş. Bir kadın figürüyle ilgili bir çözülme, normalleşme enerjisi var.